Kola, Lüleburgaz buraya, el ele kol kola, Lüleburgaz buraya, el ele kol kola, Lüleburgaz buraya, el ele kol kola, Lüleburgaz buraya.
Açın arkaları haydi. Hadi
Gel gel
gel gel gel gel. Gel gel. Hepiniz hepiniz. Gel buraya gel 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 gel. Gel hocam.
Haydi.
Dur dur dur.
Alayına isyan olsun, Burgaz'ıma yemin olsun. Düşsek bile amatöre, terk edenler kahpe olsun. Alayına isyan olsun.
Çocuklar bravo.
Başın öne eğilmesin. Aldırma Burgaz aldırma. Başın öne eğilmesin. Aldırma Burgaz aldırma. En büyük sen değil misin? Aldırma Burgaz aldırma.
Hocam gel.
Aldırma Burgaz aldırma.
Bir dakika.
Gel buraya beyler gel. Bir gün ağlar bir gün taşar.
Gel gel.
Gel, gelin böyle. Gel, gelin böyle beyler.
Gel gel. Gel koçum gel. Gel. Gel buraya. Gel.
Kerem! Kerem!
Bir dakika.
Gel ulan! Hocam vallahi hepinize Allah razı olsun.
Helal olsun. Hocam biz her şeyin ne olduğunu görüyoruz.
Rahat koltuğu bırakıp geliyoruz.
Hocam biz Aynen hocam biz öyle.
hocam. Burgaz için geliyoruz.
Biz neyin olduğunu görüyoruz.
Bir dakika beni dinler misiniz? Bundan sonra ne olursa olsun onurunuz için, kendiniz için, bizim için mücadele edin.
Başka gerisini boş verin.
Kimseyi siktir edin ya.
O, gördük orospu çocuğunu.
Burgaz! Lüle! Burgaz! Lüle! Burgaz! Lüle! Burgaz! Lüle! Burgaz! Aldırma Burgaz aldırma! Başını eğilmesin! Aldırma Burgaz aldırma! Emre! En büyük sen değil misin? Aldırma Burgaz aldırma! Aldırma Burgaz aldırma! Gençler! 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 Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a.
Güzel taraftar, güzel taraftar. Helal olsun hepinize abi. Allah razı olsun. Vermiş olduğunuz yakın ilgiden dolayı cümletten.
Yapacak bir şey yok. Biz de üzüldük, ne yapalım? <laughs>